Evet arkadaşlar, İstanbul Sprint Şampiyonası için e, buradayız, Gürpınar sahilindeyiz. Birinci olan arkadaşımızla şu anda yayın yapıyoruz. Evet, nasıl geçti? Gerçekten nasıl hazırlandın buna? Öncelikle bunu sen bahsedebilir misin?
Sevgili spor severler, ilk dalganın yavaş yavaş sonuna yaklaşıyoruz.
Yarış antrenmanlarımızı yaptık.
Spor İstanbul Gönülleri finiş alanında koşarak gelen sporcularımızı yine müthiş enerjileriyle karşılıyorlar.
Ee, yarış yüzme çok akıntılıydı. Ee, dönüş hele akıntı tam bize doğru vuruyordu. Çok yorulduk. Üstüne de bisiklette çok rüzgar vardı.
İkinci dalga saat on bir itibariyle yine deniz tarafından start alacak.
Bisiklette de çok rüzgardan dolayı zorlandık. Ama koşu birazcık daha rahat geldi ona göre.
Saat on bir itibariyle kırk ve üzeri yaş grubundaki sporcularımızı yüzme
Yani toplamda bana benim için zor geçti yarış.
Daha önce daha önceki e, bu şekilde başarıların var mı?
branşında start almak üzere bekliyor olacağız.
Ne, biraz kendinden bahseder misin tam olarak yani?
Yani şöyle, Triatlon Federasyonu'nun düzenlediği yarışlara katılıyoruz.
Amacın nedir, hedefin nedir?
Bir de üstüne de e, milli takımda da yarıştım bir keresinde.
Öyle mi?
Evet.
Çok iyi.
Milli takımda olmaya çalışıyoruz. Devam etmeye çalışıyoruz.
İsmini, soy ismini bir kendini kısaca tanıt.
Burak Pak. Burak Pak benim soyadım. E, iki senedir triatlon yapıyorum işte. Devam etmeye çalışıyorum.
Çok iyi, çok güzel. Çok güzel. Eğitim durumu nedir?
Üniversite sınavına girdim. Aynen.
Harika, çok iyi.
Şimdi bakacağız üniversitede ne yapacağız.
Ee, peki, tebrik ederim ben seni.
Sınav sonu. Teşekkür ederim.
Ee, işte bundan sonraki hayatında başarılar diliyorum gerçekten.
İnşallah.
Sizin gibi gençlere böyle e, böyle yarışmalar, böyle sosyal olmanız harika bir şey gerçekten.
Teşekkür ederiz.
Başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim.
Evet. Merhaba, kısaca kendini tanıtabilir misin kardeşim?
Ben Berk Pak. Yüzme koşu spor yapıyorum.
Nasıl, e, senin için nasıl geçti? Kaçıncı oldun? Derecen var mı? Derece yaptın mı bugün burada?
Bugün e, ikinci gidiyordum. Son düzlükte midem bulandı, durmak zorunda kaldım. Üçüncü bitirdim. Öyle talihsiz bir yarış oldu benim için.
E, güzel. Sonuçta burada aslında dereceye girmek önemli. E, buraya katılmak çok önemli. Yani bu mücadeleyi vermek, bu cesareti göstermek çok önemli.
Aynen.
Sizler gibi gençlerin aslında bu tip şeylere katılmanız, yani bu ülke içinde gerçekten e, bizi yukarılara çıkartan e, durumlar bunlar. E, öncelikle bundan dolayı tebrik ederim gerçekten. Üçüncü dereceye de girmişsiniz.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Peki e, nasıl hazırlandın? Yani şey oldu mu? Ya bunun özel bir hazırlık yapıyor musun? Yani bununla alakalı özel bu yarışma için.
Ya bu yarışma için özel bir hazırlık yapmadım ama antrenmanı antrenman düzeninden hiç kopmadım. Aynı devam ettim. Bu yarış için özel bir şey yapmadım. Ama bu yarış benim için önemliydi çünkü sezon öncesi ilk yarışım, kendimi denemek için iyiydi.
Çok iyi. Bundan sonraki hedefin ne? E, hedeflerinde bu sporla alakalı bir hedefin var mı?
Ya bundan sonra tabii bu sporla olarak olimpiyatlar falan en üst.
Çok iyi, harika. Tebrik ederim tekrardan. E, yoruldun, seni fazla yormayalım.
Sağ olun, teşekkür ederim. Yok, sağ olun.
Peki, başarıların devamını diliyorum inşallah.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Evet arkadaşlar, bugün e, İstanbul Sprint Triatlon yarışmalarında dereceye giren arkadaşlarımla biraz görüşme yaptık. Bu organizasyonu düzenleyen e, arkadaşlarımıza teşekkür ederiz. Herkese selamlar.